Herkese merhaba arkadaşlar, ben BrawlQueen. Bugün yeni sezon açıldı arkadaşlar oyunda. Ben buradan aldım bunu. 500 altın vermişti. Ve arkadaşlar Mortis'i açtım. Çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar buradan dükkandan ücretsiz özel teklifler gelmiş. Bakın arkadaşlar, 5 rastgele hediye, star hediyesi gelmiş ve 2 tane. Umarım güzel karakterler çıkar. O zaman başlayalım. Hadi. Ender. Hadi bir efsanevi gelir mi? Bence gelir ya. Süper Ender. Bu ne ya abi? 40 yılın başı böyle geliyor. Ya. Destansı. Hadi bir hiç yani gizemli de gelebilir yani. Böyle karakter çıksın yeter yani. Çıkmıyor, çıkmıyor. Aa, hadi be. Ya bu da sonuncu. Bitti. Vermedi. Allah kahretsin. Neyse. Böyleydi. Şimdi size Mortis'i göstereyim. Nerede bu? Yine açtım Mortis'i. Ay bir dakika. Ha, burada. Bir dakika, bir dakika. Ne? Piper mı? Ha, şuradaymış. <laughs> Ben dedim Piper'ı açmışım diye. Evet arkadaşlar, şimdi Mortis'imizi de şimdi güçlendirelim. Oha! 5 seviye yaptık yani. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Yeni etkinlikleri de alalım. Bir dakika. Evet. Bunu açalım bir dakika. Ve arkadaşlar Byron'u da açacağım. Az kaldı bakın. Sonra Ali'ye bakın. Şuna bak. Bir dakika. Değiştirebiliyor muyum? Oha, bir dakika. Ne? Bir dakika, değiştirsem Ali'yi mi alacağım? Arkadaşlar şaka mı bu? Harbi şaka. Değiştirdim arkadaşlar. Az kaldı. Son 200 kredi kaldı. 200 kredi olunca Ali'yi açıyorum. Size de göstereceğim. Oyunun en güçlü karakteri bu arada. En güçlü değil de yani güçlü yani. Trendde olan bir şey. <laughs> Neyse. Açınca çok mutlu olurum arkadaşlar. Açınca size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.